Selamlar herkese, ben Sezgin. Bugün sizlere anlatacağım konu Natro'da nokta com nokta tr domainde evrak yüklemesi nasıl yapılır konusu. Natro nokta com'dan nokta com nokta tr uzantılı bir domain aldım. Domain adresim burada. Bakınız ne diyor? Evrak bekleniyor diyor. Buraya nereden geliyoruz? Sol tarafta alan adı yönetimin altında bekleyen siparişlerin altında evrak bekleniyor diyor. com nokta tr uzantılı domain aldığınız zaman bu uyarıyla karşılaşırsınız. Peki bunu nasıl çözeceğiz? Belge gönder butonuna basıyoruz. İki tane dosya istiyor bizden. Birincisi alan adı tahsis formu. İkincisi de faaliyet belgesi ya da ticaret sicil gazetesi. Diyor ki faaliyet belgesi dediği olay şu. Limited ya da anonim şirketiyseniz ve şirketinizin isminde buradaki domain adresi geçiyorsa alabilirsiniz. Ya da marka tescil belgeniz varsa alabilirsiniz. Marka tescil belgesi. Yani buradaki yazan isimle ya marka tescil belgeniz olması lazım ya da anonim şirketi ya da limited şirketi olup bu isimde olması lazım. Alan adı tahsis formunu şuradan şablonu indir diyorum. Böyle bir dosya geldi. Bu dosyayı yazdırıyoruz. Buradaki belgeyi de marka tescil belgesi ise E P A T S üzerinden indirebilirsiniz. Ticaret Sicil Gazetesi ise Ticaret Sicil nokta gov nokta tr üzerinden indirebilirsiniz. Veya da mali müşavirinize sorarsanız zaten size yardımcı olacaktır. Ben de marka tescil belgesi olduğu için buradan marka tescil belgesini yükleyeceğim. Şimdi belgelerimi hazırlıyorum. Dosyayı indirdim, imzaladım, sonra tarattım, buradan yükledim. Dosya seç kısmıyla yükledim. Marka tescil belgemi de E P A T S üzerinden indirdim. Onu da buradan yükledim. Bu iki dosyayı yükledikten sonra kaydet butonuna basıyorum. Dosya ikisi de kaydoldu. Şu anda ne diyor? Gözden geçiriliyor diyor. Evet, zaten hemen bir işlem olmasını beklemiyorduk. Natro tarafından incelenecek. Onaylanırsa ya da itiraz gelirse ya da bir sıkıntı olursa artık bundan sonraki süreçte göreceğiz. Tekrar gelen bilgiye göre videoya devam edeceğim. Natro'dan mailimiz geldi. Gördüğünüz gibi burada ne diyor? CargoReady nokta com nokta tr alan adı tesciliniz tamamlandı. Yani herhangi bir sorun yok diyor. Kayıt tarihi, kayıt bitiş tarihi yazıyor. Natro hesabımıza bakalım. Alan adı, bekleyen siparişlere bakıyorum. Buradan kalkmış çünkü biz işlemlerimizi tamamladık. Nereden göreceğiz? Alan adı, aktif alan adları kısmına geliyoruz. Aktif alan adları kısmına düşmüş. Natro'dan nokta com nokta tr tescilimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Eğer marka süreçleri hakkında danışmanlık desteğine ihtiyacınız olursa buradaki gördüğünüz adresten yine videonun açıklama kısmında paylaşmış olurum. Marka süreçleri hakkında danışmanlık alabilirsiniz Comergate üzerinden. Video içeriğini böylece sonlandırıyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.